Muazzez'in mutfağından herkese merhabalar. Kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere çok pratik, lezzetli bir krep pizza tarifim var. Hamur yoğurmak yok, mayalama yok. Gerçekten 5 dakika hazırlayabileceğiniz şahane bir tarif. Ben hemen tarifimin yapımına başlıyorum. Sizlere keyifli seyirler diliyorum. Yoğuracağımız kabın içerisine 2 adet yumurtayı kırıyoruz. Benim kullanmış olduğum yumurtalar büyük boy. Bir tatlı kaşığı tuzunu da ekledikten sonra güzelce çırpıyoruz yumurtalarımızı. Yumurtaları iyice çırptıktan sonra üzerine 2 su bardağı sütünü de ekleyip biraz daha çırpıyoruz. Ve hemen üzerine ununu da ilave edip çırpıyoruz. Dediğim gibi mayalamak yok, hamur yoğurmak yok. Gerçekten bir çırpıcı yardımıyla çok pratik bir şekilde hazırlayabilirsiniz. Ve üzerine toplamda 1,5 su bardağı un kullandım arkadaşlar. Yumurtanın büyüklüğüne küçüklüğüne göre de değişiklik gösterebilir. Ununu homojen bir şekilde çırptıktan sonra yağlı kağıt sermiş olduğumuz tepsimizin içerisine alıyoruz. Normal ben fırın tepsisi kullandım. Burada yağlı kağıt kullanmamız önemli arkadaşlar. Dibine çok yapışmaması için fark ettiyseniz içerisinde hiç yağ kullanmadım. Bu şekilde cıvık bir hamur oluyor. Biraz daha elimizle tepsimizi her yerine harçtan gezdiriyoruz bu şekilde. Ve üzerine dilediğiniz malzemeleri ekleyebilirsiniz. Değişiklik tamamıyla sizlere kalmış. Ben sırasıyla küçük küçük doğramış olduğum sucuklar, bir kase sucuk, bir adet kapya biber, aynı şekilde küçük küçük doğramış olduğum. Dediğim gibi burada malzemeler tamamıyla sizlere kalmış. Azaltıp çoğaltabilirsiniz ama vermiş olduğum ölçülerde gerçekten çok güzel lezzetli bir tarif çıkıyor. Aynı şekilde küçük bir kase içerisinde çekirdeğinden arındırılmış siyah zeytin ve bu şekilde bir kase rendelenmiş kaşar peynirini de ekliyorum. Malzeme listesini de açıklamalar kısmında detaylıca yazıyor olacağım arkadaşlar. Oradan bulabilirsiniz. Üzerine kaşar peynirini de gezdirdikten sonra önceden ısıtmış olduğumuz 170 derecelik fırında kızarana kadar yaklaşık 20-25 dakika kadar pişiriyoruz. Herkes kendi fırını biliyor arkadaşlar. Kontrollü bir şekilde kızartmanıza, pişirmenizde fayda olacaktır. Ortalama yarım saat içerisinde pişiyor. Hiç kabartma tozu, maya kullanmadan çok pratik bir şekilde hazırlayabileceğiniz, gerçekten hem çalışanlar için, öğrenciler için, beş çayı, ani misafirler için ve çocukların beslenme çantasına şahane bir tarif oluyor. Kesinlikle yapmanızı tavsiye ediyorum.
Videoda da gördüğünüz gibi yumuşaklığı, güzelliği, gerçekten keşke buradan kokusunu, tadını da sizlere gönderebilsem. Sizler videomu izlemeye devam ederken benim sizlerden küçük bir ricam olacak arkadaşlar. Videomu buraya kadar izlediyseniz videomu beğenmeyi, kanalıma ilk defa geldiyseniz kanalıma abone olup bana destek olursanız çok sevinirim. Bildirim zilini de açarsanız tariflerden ilk siz haberdar olursunuz. Kanalımda birbirinden güzel ve lezzetli tarifleri bulabilirsiniz. Tarif hakkında da sormak istedikleriniz ya da düşüncelerinizi yorumlar kısmında bana bildirebilirsiniz. Seve seve cevap veririm. Umarım beğendiğiniz bir tarif olmuştur. Umarım dener çok daha lezzetlisini yapar. Denedikten sonra bana yazmayı da unutmayın lütfen. Başka bir tarifte, başka bir lezzette görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.